Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Studio'da nasıl tool yapılır onu göstereceğim. Önce yapmanız gereken şey Workspace'e bir tool oluşturmanız. Sonra tool'unuz oluştur Workspace'te. Tekrardan artıya tıklayacaksınız ve part'a tıklıyorsunuz. Sonra hemen önünüze böyle bir part geliyor. Buradan bu partınızı istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Mesela böyle bir çubuk yapabilirsiniz. Bakayım. Biraz fazla şöyle, biraz şöyle. Evet, böyle bir çubuk yapabilirsiniz mesela. Sonra çubuğun rengini şöyle, ay, şu partı şöyle, bakın rengini böyle yapabilirsiniz. Bunu vurup bakın böyle bir çubuk yapabilirsiniz. Sonra bu tool'u starter pack'e atabilirsiniz. Ama bakın hemen play dediğinizde olmaz. Peki neden olmaz? Çünkü o partının partın adını handle yapmanız lazım. Yoksa bakın gözükmez. Bakın burada şey oluyor. Onun için o tool'un adını handle yapmalısınız. Yani bu partın adını handle yapmalısınız. Sağ tıklayıp rename diyorsunuz ve buradan H'si büyük olarak handle adını böyle yapıyorsunuz. Ve artık bakın girelim. Artık o şey sizin elinize geliyor. Roblox otomatik onu elinize şey yapıyor. Bakın elimize geldi. Tabi bunun aslında eğer böyle durmasını istemiyorsanız buradan şöyle, nerede tool'umuz? Heh. Bunu şöyle alıp böyle, tamam. Artık bu elinize geliyor. Bakın şöyle göstereyim. Elinize böyle geliyor. Yani Harry Potter olabilirsiniz. Bu şey sayesinde artık Harry Potter olabilirsiniz. Neyse. E peki şöyle bir şey var. Mesela siz bunu çubuk olmasını istemiyorsunuz. Kazma mı yapmak istiyorsunuz? Çok kolay. Sadece bir part oluşturun. Sonra partı istediğiniz renk yapabilirsiniz. Ben şöyle plastik yapacağım. Sonra bunu biraz şöyle inceltelim. Şöyle biraz inceltelim. Ee, şöyle incelttikten sonra eğer tutturabilirsem, olmadı. <laughs> Şöyle şunu biraz büyütüyoruz. Şöyle ekliyoruz. Hadi. Ee, bu tam olmadı. Bu tam olmadı.
Mikrofon düştü lan. Neyse tamam. Böyle biraz kısaltabiliriz. Bakın şöyle kısaltabiliriz. İstersek. Tamam. Bu kısaltlık güzel. Şimdi böyle eklediniz. Şu partı tabi tool'a atmayı unutmayın. Çok önemli bu. Ne yapacaksınız? Sonra modele geleceksiniz ve şu kenarda bakın burada bir sürü şeyler var. Şu negate, union falan. Onun yanında bunlar var. Şuradan No Collision'ın üstündeki Weld, ona tıklıyorsunuz. Ve bu otomatik olarak şey yapıyor da aslında bu böyle olmamalıydı. Bu weld'i handle'a eklememiz lazım. Tamam. Şimdi, peki bunu yaptık, ne oluyor? Ne mi oluyor? Eğer onu öyle yapmasaydık, mesela o tool'u elimize aldığımızda o port, o part handle'ımızın, bakın handle'ımızın üstünde olmazdı, direkt şurada bir yerde olurdu. Weld yapalım ki birleşsinler. Bunların ikisi birleşsin. Ve gördüğünüz gibi bir kazmamız oldu. Ee, buna bir kod ile her tıkladığınızda böyle leather stats value'nuzu arttırabilirsiniz. Bu da çok güzel bir bence fikir. Ve böylece kazma simulator yapabilirsiniz. Ben hep simulator oyunları yapıyorum. Merak etmeyin, parkur oyunu gelecek. Ben niye böyle dedim ki? Neyse. Böyle çok güzel bir şekilde tool'lar yapabilirsiniz. Tabi bunu sadece bir partta değil, diğer partlarda da yapabilirsiniz. Ben o yüzden çok güzel. Bak, tool'un adını da değiştirebilirsiniz. Şöyle mesela pickaxe yapabilirsiniz. O neden oraya iyi koydum bilmiyorum. Neyse. Bu videodan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Ama tamam. Çok güzel bir bitiş ekranı yapacağım.